Wake up to reality.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde resmen çok güzel bir konuya değineceğim. Çünkü uzun zamandır bu videoyu yapmak istiyordum fakat pek fazla vaktim olmadığı için ve aynı zamanda farklı içeriklere yöneldiğim için bu videoyu her seferinde ertelemiştim. Fakat bugünkü videomuz içerisinde Disney'in Mayıs ayı içerisinde çıkartacak The Little Mermaid yani Küçük Deniz Kızı filmi hakkında konuşacağım. Çünkü film artık resmen tamam aga diyeceksiniz. Bu videodan sonra bu film gerçekten rezalet. Çünkü bu video ile beraber resmen The Little Mermaid'in rezil olduğunu ve aynı zaman içerisinde şu anda dünya içerisinde herkes tarafından nefret edilen bir yapım olduğunu bir nevi de olsun anlayacaksınız. Ve aynı zamanda da bu yapım büyük bir çöküşün başlangıcı olacak. Çünkü bu video ile beraber her bir detayı sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım ve aynı zamanda hangi konudan bahsettiğimi de anlayacaksınız. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Bildiğiniz gibi Disney veya Pixar özellikle belli kesime yararlanmak için onlara özel içerik ve aynı zaman içerisinde karakterler oluşturulabiliyor. Burada söylememin ana sebebi orijinalinde beyaz bir karakter varsa eğer günümüzde herhangi bir yapımın reboot yani yeniden uyarlaması yapılırsa bunu siyahi veya eşcinsel yapabiliyorlar. Keza zaten eğer biliyorsanız çizgi romanlarda erkek olan bir karakter daha geçtiğimiz günlerde bile kadına çevrildi. Evet, The Marvels filmi içerisinde erkek olan bir karakteri sırf film içerisindeki karakterlerin kadın birliği olduğu için direkt onu kadın yaptılar ve bu dünya içerisinde büyük bir dislike rekoru bile kırmıştı. Keza zaten geçtiğimiz yıl çıkan Velma dizisi de dünyanın en kötü dizisi olmasının yanı sıra I M D B üzerinden de dünyanın en kötü puanını almıştı. Yani bakın bunları söylerken herhangi bir düşmanlık beslemiyorum. Sadece insanların büyük bir kısmı bundan nefret ediyor ve bunu istemiyor. Keza zaten bunu da belli ediyorlar. Şimdi konumuza gelecek olursam The Little Mermaid yani Küçük Deniz Kızı. Kendisi ilk fragmanı yani trailer'ı çıktığı zaman dünyada bir rekor kırdı ve en çok dislike alan bir nevi olsun trailerlardan biri oldu. Ve aynı zaman içerisinde belki sizler bilmiyor olabilirsiniz fakat siyahilerin kendisi bile bu yapımın neden geldiğini kendi kendilerine bile sorguladılar. Hatta direkt bunu neden yaptın Disney kafasında yaptılar. Yani bakın siyahilerin kendisi diyorum arkadaşlar.
Adamların kendisi Disney'e diyor ki arkadaşım neden küçük deniz kızını siyahi yaptın? Buna gerek yoktu. Yani adamlar bile bunu diyorsa peki arkadaşım sen neden başta beyaz olan bir karakteri sırf bir kültüre yararlanmak için siyah yapıyorsun? Buna anlam veremiyorum. Keza bir diğer soruna gelecek olursam, Disney geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve The Little Mermaid'in aslında görsel efektlerinin kötü olmasıyla beraber iyileşeceğini ve film içerisinde sağlam bir görsel efekt izleyeceğimizi söyledi. Ya buna inanıyorsanız bir kere aklınızı yitirmiş olmanız gerekiyor dostlar. Çünkü zaten trailerlarda ve benzerilerde yeni gelecek fragmanlarda da görmüşsünüzdür. Resmen film rezalet olacak ve aynı zamanda kötü bir hikaye olgusuna sahip olacak. Ve aynı zaman içerisinde film zaten ilk filmin tamamen hikayesini alıp bize uyarladığı için, onu gösterdiği için pek de zaten özel bir yanı yok. Zaten bu film sinemada yayınlanacak arkadaşlar ve aynı zaman içerisinde büyük bir batışta sergileyecek. Yani bu filmin gişede rezalet ötesi bir başarı sergileyeceği bekleniyor ve aynı zamanda bununla beraber artık Disney şu kafasındaki mantığı yerine oturtması gerekiyor. İzleyicilere sırf herhangi bir kültüre veya popüler yere yararlanmak yerine hikayeye veya karakterlere odaklanırsa iyi bir şey ortaya çıkabilir. Fakat Disney bunu yapmak yerine yararlanma çabasında olduğu için maalesef ki The Little Mermaid şu anda rezalet ötesinde gidiyor ve şu anda yapım maalesef ki yerlerde desem yeridir arkadaşlar. Şu an kimse tarafından beğenilmiyor. Herkes nefret ediyor. Ben herhangi bir nefret ve benzeri şeylerde bulunmuyorum. Fakat şunu bir açıklığa kavuşturmamız gerekiyor. Ben başta beyaz olarak izlediğim bir karakteri kıçtayken siyah izlersem işte bu benim hoşuma gitmez. Çok açık bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Ve ben bu filmi yirmi altı Mayıs'ta izleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada sırf sizler için. Sonuçta ben bu filmin hayranı falan değilim. Fakat filmi izleyeceğim ve nasıl bir rezalet olduğunu bu kanal içerisinde sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve bugünkü videomuzda The Little Mermaid'in bir nevi de olsun filmin içerisinde neler karşımıza çıkacak, gündemik haberler, her şeyden bahsetmeye çalıştım ve insanların neden bu kadar çok nefret ettiğine kadar her bir konuya değindim. Ve bugünkü videomuz da böyle oldu. Evet dostlar, Küçük Deniz Kızı da böyleydi. Bakalım film çıkınca nasıl bir rezalet izleyeceğiz bilmiyorum. Fakat ben kendimi feda edip filmi izleyeceğim ve sizlere tüm düşüncelerimi aktaracağım. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.
Wake up to reality.